Cenab-ı Allah şeytandan Allah'a sığınırım. Naziat suresinde 79. sure 18. Firavun'a diyor ki ona de ki temizlenmek ister misin? İlk söyledi bu temizlemek. Çünkü maddi manevi temizlenmesi lazım. Pis adam. Hem maddi hem manevi. Seni Rabbine yönelteyim. Diyorlar ya Museviler, biz sadece belirli bir kavme tebliğ yaparız. Sadece İsrailoğullarına.
Evet.
Öyle bir şey yok. Bak burada ayette ne diyor? Seni Rabbine yönelteyim. Bu Kopt kavminden bu kişi. Ben İsrail değil. Ama onu İslam'a, Müslümanlığa çağırıyor Hazreti Musa. Yani Musevilikte tebliğ herkese yönelik. Herkese yapılabilir. Tabii şu an İslam, Müslümanlık hak dini olduğu için Müslümanlık devrede. O devirde Musevilik hak din.
İnşallah.
Ama gerçek bir İslam dinidir Musevilik. Tahrifata uğramıştır. Ayrı ama bir Musevi Muhammedi olursa gerçek Musevi olmuş olur. Yani Tevrat'a da uyabilir o zaman. Zaten Müslümanlar Tevrat'ın hak olan kısmına uymakla mükelleftir. Yani hak olan bir kısmını Tevrat'ın bir Müslüman reddedemez. İncil'in de hak olan bir kısmını reddedemez. Kur'an'a uyan kısmına uyar. Bak seni Rabbine yönelteyim. Böylece ondan korkmuş olursun. İlk istenilen şey Allah korkusu. Rabbine yönelteyim diyor. Önce Allah'a yaklaştırayım. Allah'a sevgini artırayım. Ama Allah'tan korkmanı hedefliyorum diyor. Ona büyük mucizeyi gösterdi. Demek ki önce ikna edilmesi gerekiyor insanların. Dinin hak olduğuna. Biz ne yapıyoruz? Kur'an mucizelerini anlatıyoruz. Peygamberimizin ahir zamanda çıkan mucizelerini, Mehdiyetle ilgili mucizelerini anlatıyoruz. Çünkü milimi milimine çıkmış. Bu harikulade bir şey. Şu an tabi insanlar tarafından Peygamberimizin mucizesi saklanıyor. Büyük alim dediğimiz kişiler tarafından da saklanıyor. Bu ahir zamanın şiddetini göstertiyor. Mesela kuyruklu yıldızın çıkışından tut, Ramazan ayındaki ay güneş tutulmaları gibi birçok mühim olay ümmetten gizleniyor şu an. Söylemiyorlar. Hiçbir şekilde. Boş dedikodular her şeyi anlatıyor. Yani böyle diyorlar, bu yalandır da diyemiyor.
Evet.
Hiç söylemiyor. Hiç konuşmayın diyor. Çünkü o mucize duyulursa Mehdiyet'in de gerçek olduğu anlaşılacak. Birbirine hepsi bağlantılı. Onun için sakın söylemeyin diyorlar. Ona büyük mucizeyi gösterdi. Fakat o yalanladı ve isyan etti. Şu anda da birçok insan yalanlıyor ve isyan ediyor.
Sonra karşı yönde çaba harcayıp sırtını döndü. Yani bu sefer de Müslümanın aleyhine faaliyete başlıyor. Sırtını dönüyor, yani Müslümanlarla görüşmüyor artık. Görüşmeme kararı alıyor. Tersleşiyor yani, aksi hareketler yapıyor. Veyahut onlara kötülük yapmak, onları tutuklamak, ezmek istiyor. Sonunda yardımcı güçlerini topladı ve seslendi. Şimdi bunlar hep ekip olarak faaliyet yaparlar böyle tipler. Hemen yardımcıları vardır bunların. O ona yardımcı olur, o ona yardımcı olur. Ve seslendi. Sizin en yüce Rabbiniz benim. Yani resmi ideoloji var, resmi düşünce var. Devlet kendi inancını dayatıyor. Benim inancım dışında inanç yoktur diyor. Böylece Allah onu ahiret ve dünya azabıyla yakaladı. İki tane azap veriyor Allah. Dünyada boğularak ölmek, ahirette de sonsuz cehennem azabı. Bak gerçekten bundan içi titreyerek korkacak kimse için elbette bir ibret ders vardır. Allah'tan korkan bu anlatılanlardan ibret alır, hikmet görür, derinlik görür, anlam çıkarır ve istifade eder, manen yükselir diyor Allah. Yaratmak bakımından siz mi daha güçlüsünüz yoksa gök mü? Allah onu bina etti. Mesela Cenab-ı Allah Bediüzzaman'ın üslubunda da bazen görüyoruz. Şeyh Nazım hocamızda da mesela bir açıklamasında Allah'ı söylerken göğe karşı gelme diyor. Gök yani Allah'ın bilgisinin aktığı yer olarak bilinen bir gerçek olduğu için o şekilde söylüyor. Onu bina etti. Boyunu yükseltti. Ona belli bir düzen verdi. Bak onu bina etti. Önce atmosferi meydana getirdi diyor. Sonra onun boyunu yükseltti diyor. Çünkü önce duman halindeydi diyor ayette. Yeryüzü duman halindeydi.
Evet.
Sonra o duman göğe yükseldi diyor. Yani karanın üstünden kalktı o bulutlar. Göğe kalktı diyor. Aynı bilimin dediği gibi.
Maşallah.
Bak birebir bilimin dediğine. Ona belli bir düzen verdi. Yani nasıl akacak, kaç katman olacak, 7 katmanın aralarının yapısı nasıl olacak, birbirlerine bağlantıları nasıl olacak, bir düzen verdi diyor Allah. Bunu da aynısından yaptı Cenab-ı Allah. Bilimden tam mutabık. Gecesini kararttı, kuşluğunu açığa çıkarttı. Geceyi özel yarattığını gösteriyor Allah. Gece yani mecburen meydana gelen bir şey değil. Özel yaratıyorum Allah diyor. Kuşluğunu açığa çıkarttı. Kuşluğu da özel yaratıyorum diyor Allah. Önce hafif ışık meydana getiriyor. Sonra çok güçlü ışık meydana getiriyor. Güneşin aydınlığına bakarsanız fevkalade görürsünüz.
Bundan sonra yeryüzünü serip döşedi bak. Aynı bilimin açıkladığı gibi. Önce karaların üstü, bak önce her yer duman kaplı, her yer su kaplı. Tevrat'ta da geçiyor. Enginin her tarafını su kaplamıştı diyor. Sonra karalar göründü. Sonra karalar göründü diyor. Atmosferin oluştuğunu, katmanların oluştuğunu söylüyor Kur'an. Bundan sonra karalar ortaya çıktıktan sonra yeryüzünü serip döşedi diyor. Bitkiler, ağaçlar, işte dağlar ve ondan da suyunu ve otlarını çıkardı. Sonra yağmurlar yağıyor. Sonra bak önce suyunu diyor, sonra otlarını çıkar. Sonra bitkileri yarattım diyor Allah.
Maşallah.
Tam bilimin anlattığına mutabık. Bilimden önce ama Kur'an. Dağlarını dikip oturttu. O yer hareketleriyle dağları oluşturdum diyor Allah. Dağlarını dikip oturtturdum diyor. Sabit hale getirdim. Tam bilimin anlattığı gibi. Bak sıralamayı görüyorsunuz, görüyor musunuz?
Evet.
Yani tam bilimin aktardığı sıralamayla birebir aynısı. Size ve hayvanlarınıza bir yarar olmak üzere. Arkasından da hayvanlardan bahsediyor. Ve o bitkileri onun için yarattım diyor. Hayvanların ondan istifade etmesi için. Sonra hayvanların yaratılışına geçiyor Cenab-ı Allah. Ancak o her şeyi batırıp gömen büyük felaket geldiği zaman. Ama bak hemen yaratılışı bahsettikten sonra hemen de Allah kıyametten bahsediyor. Yani önce yaratıyorum diyor. Sonra da kıyamette paramparça edip dağıtacağım diyor. Bak her şeyi batırıp gömen diyor. Bitkileri de batırıp gömüyor. Karaları batırıp gömüyor. Denizler, her şey batıp gömülüyor. O büyük felaket geldiği zaman o gün insan neye çaba harcadığını düşünüp anlar. Ya boş yere iş yaptım diyor. Boş yere Allah'tan uzak oldum. Boş yere Kur'an'a sırt çevirdim diyor. Haşa. Evet. Mesela bak Yunus Suresi 100. Allah'ın izni olmaksızın hiç kimse için iman etme imkanı yoktur. İşte bu ledün ilmi. Allah'ın ledün ilmi. Bak ben emrederim diyor. İman edersiniz. Ben emrederim, iman etmezsiniz diyor. Ama iman edeni cennete koyacağım, iman etmeyeni de cehenneme koyacağım diyor. Bu ledün ilmidir.
De ki göklerde bir yerde ne var? Bir bakın. Mikroskopla, teleskopla, her şeyle bakacaksın. Yeri ve göğü bütün detaylarını inceleyin diyor Allah. İman etmeyen bir topluluğa apaçık ayetler ve uyarmalar bir şey sağlamaz. İncelediğinizde ayetler göreceksiniz diyor Allah. Mesela molekülün yapısında, atomların yapısında, gökyüzünde her yerde ayetlerimi göreceksiniz. Ama apaçık, bak kapalı demiyor Allah. Apaçık ayetler çünkü. Alenen görüyor mesela. Paleontolojik deliller ortada, hücrenin yapısı ortada, sinirlerin yapısı, kofulların yapısı, her şey. Her yerde insan hayretler içinde kalıyor, nefesi kesiliyor. Allah onun için diyor ki apaçık ayetler, apaçık deliller. Yani net görüyorsunuz diyor. Ve uyarmalar. Mesela biz geceli gündüz televizyondan anlatıyoruz. Bir şey sağlamaz. Ama kime? İman etmeyen bir topluluğa. Ben diyor iman etmeyeceksin diye emir verdiysem anlatsanız da hiçbir şekilde etkisi olmaz diyor Allah. İlla ki Allah'ın ruhunu taşıyan açık şuurlu hidayet ehli varlık olması gerekiyor. Yoksa sen istediğin kadar anlat olmaz. Bak Firavun diyor ki şeytan Allah'a sığınırım. İsrailoğullarının kendisine inandığı ilahtan başka ilah olmadığına inandım. Ben de Müslümanlardanım dedi. Yani peygamberlerin Hazreti Musa'nın tarif ettiği Allah'ı kabul ediyorum diyor. Ve dini kabul ediyorum diyor. Allah diyor ki şimdi öyle mi? Şu an mı diyor Cenab-ı Allah. Oysa sen önce isyan etmiştin. Defalarca. Bir kere, iki kere, üç kere, beş kere değil. Ve bozgunculuk çıkaranlardandır diyor Allah. Muazzam bozgun çıkarttın diyor. Bugün ise senden sonrakilere bir ayet, tarihi bir belge olman için seni yalnızca bedeninden kurtaracağım diyor Allah. Ama bak bu ayet diyor. Onun cesedi de bir ayet oluyor. Allah'tan bir delil. Sonra cesedi kaldı.
Evet. Maşallah.
Değil mi? Mumyalanmış olarak kaldı. Bir ayet olarak kıyamete kadar da kalacak. Ama bak Allah ona ayet diyor. Her delil, her bilimsel delil, her Allah'ı ispat eden, Kur'an'ı açıklayan her delil bir ayet olmuş oluyor. Bak bir ayet diyor. Bugün ise senden sonrakilere bir ayet, tarihi bir belge, ibret olman için seni yalnızca bedeninden kurtaracağım. Gerçekten insanlardan çoğu bizim ayetlerimizden habersizdir. Neden? Çünkü Allah'a boyun eğiyorlar. Allah'ın emri öyle oluyor. İman etmeyeceksiniz diyor, edemiyorlar. Siz iman edeceksiniz diyor, ediyorlar. Mehdi'ye mesela sen iman edeceksin diyor. Müslümanların başına geçip lider olacaksın diyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'a diyor, sen Mehdi'ye yardımcı olacaksın diyor. Ve Hristiyan aleminin başına geçeceksin diyor. Aksi olamaz.
Ama sizlere deccalları musallat edeceğim diyor Allah. Deccallar ben istemiyorum, deccallık yapmıyorum diyemiyor. İlla ki yapıyor.
Maşallah.
Mesela sen, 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 sen Cenab-ı Allah sayıyor hepsini. Sizler münafık olacaksınız diyor. Mesela Mehdi'ye karşı mücadele vereceksiniz diyor. Hayır yapmıyorum yok. Onlar mutlaka Mehdi'ye karşı mücadele verir münafıklar. Hazreti İsa'nın talebelerinden münafıklar çıkacak. Sen, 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 sen isimleri belli. Teker teker hepiniz münafık olacaksınız diyor. Allah hepsi münafık oluyor. Ve sizi cehenneme koyacağım diyor. <laughs> Cehenneme koyuyor. Ha bu nedir diyeceksiniz? Ledün ilmi. İlmi batın. Daha derine inersek bambaşka bir alemle karşılaşırız. Daha derine de inmiyoruz tabii. Ama yeteri kadar zaman zaman biz işare anlamda anlattığımız için anlayanlar bayağı sarih anladılar.
Evet inşallah.
Bayağı açık anlattım. Anlamayanım yok. Farkına varmadım da yok inşallah.
İnşallah.
Çünkü her dava adamının münafığı kafasının içinde yaratılır.
Maşallah.
Dışarıdaki bedenini sen bilemezsin. Sen sana gösterileni görmekle mükellefsin. Mesela çocuk ölür, senin beynindeki çocuk ölür. Dışarıdaki çocuğu bilemez. Bu Allah'ın ilmidir, ledün ilmidir. İlmi batındır yani.